Hayırsever iş adamı sağlıklı olduğu günlerde temeli atılan Manisa'nın Turgutlu ilçesine kazandırdığı sağlık merkezinin açılışına sağlık ekiplerinin yardımıyla katıldı. Reşat Akan açılışa ambulansla geldi.
Değerli büyüğümün bu güzel hizmeti için kendilerine
Türkiye övünmelidir. Övünmelidir ve yaptığı bu insani hizmet herkese nasip olmalı.
Yapımı tamamlanan sağlık merkeziyle ilçedeki 25 bin kişiye hizmet verilecek. Hayırsever iş adamı son dönemde ortaya çıkan sağlık sorunları nedeniyle Turgutlu'ya ambulansla sağlık ekibinin desteğiyle gelebildi.
Babam bir yıl önce temel atıldığında son derece sağlıklıydı. Hiçbir rahatsızlığı yoktu ama sonradan rahatsızlandı. Yine de bugün açmak kısmet olduğu için bir yıl sonra mutluyuz.
Tüm insanlar için hayırlı olur inşallah.
Sağlık merkezinin açılışını hayırsever iş adamı Reşat Akan ve eşi Muzaffer Akan yaptı.
Çok mutluyum. Kolay olmadı. Ama gerçekten yüreğimde en küçük bir acaba yok. Çok mutluyum. Ne olacak? Bizler hep gelip geçeceğiz. Çok büyük. Bu kadar güzel insanların içinde.
Eşim hasta olmasaydı daha da bir <laughs> zevkli olacaktı ama hayırlısı olsun.
Muzaffer Reşat Akan Aile ve Toplum Sağlığı Merkezi 1800 metrekarelik alana kuruldu. Aile ve Toplum Sağlığı Merkezi'nde 8 doktor çalışacak. Hastalar merkezde hem muayene olabilecek hem de kanser dahil birçok hastalığa ilişkin tarama testleri yaptırabilecek.
Manzara da güzelmiş.
İnsanlarımız Allah razı olsun desin ve şifa bulsunlar inşallah.
Bir gün oldu. Minnet ve şükranlarımı arz